Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Çalışma kılavuzlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz hafta bir haftalık ara vermiştik. Çünkü ara tatildeydiniz. Bizler de çok yüklenmek istemedik. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Umuyorum ki güzelce dinlenmişsinizdir, biraz deşarj olmuşsunuzdur ve bu dönemi güzelce tamamlarız hep birlikte. Bakalım bu hafta hangi videoları izleyeceğiz, hep birlikte görelim. Türk Dili ve Edebiyatı ile başlıyoruz arkadaşlar. Biyografi, otobiyografi videomuzu bu hafta izleyeceğiz ve minimum elli soru çözmenizi öneriyoruz konunun videosunu izledikten sonra. Yine bu videoları sıralı bir şekilde videonun alt açıklama kısmındaki oynatma listesinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda ana sayfaya gittiğiniz zaman bizim dokuzuncu sınıf kanalında ana sayfada orada ders ders oynatma listelerinde görebilirsiniz. Yani önceki ve sonraki videolara erişmek isterseniz, onları izlemek isterseniz onları da yine ana sayfadan bulabilirsiniz. Yine çok güzel soru çözüm videolarımız da hafta içerisinde gelmeye devam edecek arkadaşlar. Matematikte açı kenar bağıntılarına geçiyoruz. Minimum seksen soru çözmenizi öneriyoruz. Fizikte ise hal değişimi konusundayız. Hal değişimi videosunu izleyip minimum kırk soruyu çözüyoruz. Kimyada maddenin hallerinden devam ediyoruz. Sıvılar bir tık daha uzun arkadaşlar. Sıvılarda bu kez atmosferde su buharı videosunu izleyeceğiz ve minimum altmış soruyu da çözmenizi öneriyoruz. Biyolojiye geldiğimizde ise canlılar dünyasından protista alemini izliyoruz ve minimum kırk soruyu da konuyu pekiştirmek için çözüyoruz. Coğrafyada ise Türkiye'de basınç, rüzgarlar ve yağış videomuz var. Bu videomuzu izledikten sonra da minimum elli soru çözmenizi öneriyoruz. Dediğimiz gibi yepyeni soru çözüm videolarımız gelmeye devam edecek arkadaşlar. Takipte kalın, iyi çalışmalar, görüşmek üzere.